Şeyini versene, çantasını bana. Boş.
Hı. Aynen öyle.
His first opinions about being Fen- uh, in Fenerbahçe.
Olmaktan dolayı hissettikleriyle başlayalım. Daha sonrasında sorularımıza geçelim.
Then we will receive the questions. You can start with your opinions.
Yes, hello everybody. I would like to say also on this stage uh, a big thank you for everybody, because I received here a really, really warm welcome from a lot of Fenerbahçe fans, and I'm, I'm was really happy about it. I'm also happy that uh, uh, we had uh, successful weeks. And
Herkese merhaba. Aynı zamanda bu kürsüden herkese gerçekten çok teşekkür etmek istiyorum. Çünkü ben buraya geldiğim ilk andan itibaren gerçekten çok sıcak bir karşılama e, ile e, burada hoş karşılandım Fenerbahçe taraftarları tarafından. Gerçekten bu yüzden çok mutluyum. Aynı zamanda başarılı haftalar geçirdiğimiz için de çok mutluyum. İyi bir yolda olduğumuzu düşünüyorum. Hedefimiz bu şekilde devam etmek. Burada bu ailenin bir parçası olduğum için gerçekten çok mutlu ve gururluyum. Ve bu inanılmaz kulüp için elimden gelenin en iyisini yapmak için sabırsızlanıyorum.
Sorulara geçelim. Buyurun Murat.
For a player.
uh, first of all, thank you for the for the welcome. Yeah, it's, it's uh, different about the system, but uh, the basic things are, are the same. So of course it's it's
Öncelikle teşekkür ederim hoş geldin dediğiniz için. Evet, dediğiniz gibi farklı sistemler ama aslında temel şeyler aynıdır. Ee, üçlü defans veya ikili defans oynadığınız zaman tabii ki bazı pozisyon farklılıkları, bazı hareket farklılıkları oluyor ama çok büyük bir fark olduğunu düşünmüyorum.
Ahmet Bey. Maskeyi çıkartalım sorar.
for the welcome, and uh, I'm happy that, uh, like he mentioned, uh, we were successful, and also I was a part of, of this success. I'm very happy.
Öncelikle teşekkür ediyorum. Gerçekten çok mutluyum. Hem takım olarak başarılı bir şekilde gittiğimiz için hem de ben bu başarının bir parçası olduğum için gerçekten çok mutluyum. Ee, ama ben bunu e, çalışmak olarak adlandırabilirim. Çünkü ben her zaman kariyerimde çok çalışmanın önemine inandım. Bu şekilde de devam etmek istiyorum açıkçası. E, sonucun da böyle geldiğine inanıyorum. E, her zaman bu mentaliteye sahip oldum. Bunun çok önemli olduğunu düşünüyorum. Buna bir yetenek diyemem. Dediğim gibi çok çalışmak gerektiğine inanıyorum. Bu yüzden de bu şekilde devam etmek istiyorum. Son haftalardaki başarımızı devam ettirmek istiyorum.
Uh, about the derby, of course, I think everybody <laughs> on the world knows that this game between, uh, Fener and Gala is, is one of the biggest derbies on, on the world. Especially we players <laughs> are, are looking forward to it. And, uh, of course, it has a big meaning for everybody, for, for the fans, for the club, for us players. It will be a big fight, I'm sure about that. We want to be very successful.
Tabii ki Fenerbahçe Galatasaray derbisi dünyada çok iyi bilinir. E, dünyadaki en büyük derbilerden bir tanesi. Oyuncular olarak da biz bu maçı oynamak için sabırsızlanıyoruz. Gerçekten bizim için büyük anlamı var. Oyuncular için büyük anlamı var. E, büyük bir mücadele olacağını düşünüyorum. Bu maçta başarılı olmak istiyoruz. İkinci sorunuza gelecek olursam bu konuda bir şey söylemek istemiyorum. Evet, dediğiniz gibi dedikodular vardı. Daha önce e, transfer döneminde tabii ki teklif aldığım başka takımlar oldu ama şu an burada Fenerbahçe'deyim ve mutluyum.
For the kind words. Of course, we know that he's a very, very important player. All the three games that, uh, I played with the team now, he, he was, uh, playing in front of me. And I
Öncelikle nazik sözleriniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Gustavo'nun önemini biliyoruz. Bugüne kadar oynadığım üç maçta kendisi önümde oynadı. Herkes de kendisinin ne kadar fantastik bir oyuncu, ne kadar kaliteli bir oyuncu, ne kadar gerçek bir lider olduğunu çok iyi biliyor.
Emrah Bey.
Atilla'ya hoş geldin diyelim. E, haber
come. Yes, uh, when I heard that Fenerbahçe is interested in, in my person, of course I felt, uh, very, very happy and very proud, because when you away
Öncelikle hoş geldin dediğiniz için teşekkür ederim. Eee, Fenerbahçe'nin bana olan ilgisini duyduğumda gerçekten çok mutlu oldum. Çünkü böyle büyük bir kulübün ilgisini çekmek aslında doğru yolda olduğunuzun bir göstergesidir. Eee, ben ilerisi için çok fazla spesifik bir şey söylemek istemiyorum ama burası gerçekten çok büyük bir kulüp. Harika taraftarları olan, harika futbolcuları olan çok başarılı bir kulüp. Benim için de gerçekten çok büyük bir adım. Burada olduğum için çok mutluyum ve eee, burada başarılı olmak için sabırsızlanıyorum. İkinci sorunuza gelecek olursak, son oynadığımız maçta çok iyi oynayamadık açıkçası. Tabii ki iyi oynamak istedik fakat istediklerimizi yapamadık. Hatay bize çok fazla problem yarattı o maçta. Altay'ın harika kurtarışları vardı. Özellikle dört beş tane çok e, harika kurtarış yaptı. Tabii ki bu konuda e, gelişmemiz gerekiyor. Gol yememek için e, birlikte oyn- daha e, birlikte olmaya ihtiyacımız var. Bunun üzerinde de çalışıyoruz, geliştirmek istiyoruz.
Süleyman Bey.
Öncelikle hoş geldiniz dediğini, hoş geldin dediğiniz için teşekkür ederim. Aynı zamanda övgü dolu sözleriniz için de teşekkür ederim. Dediğiniz gibi taraftarlarımız benim ilk üç maçımda oynadığım oyunu beğendi. Ben de bu şekilde devam etmek istiyorum. Bu takım için her şeyimi vererek devam etmek istiyorum. Derbi hakkında konuşacak olursam tabii ki takımımızdaki bütün oyuncular bu derbinin önemini çok iyi biliyor. Bu kulüp için, bu taraftar e, taraftarımız için bu derbinin ne anlama geldiğini hepimiz çok iyi biliyoruz.
Böyle maçlarda oyuncuların aslında ekstra motivasyona ihtiyacı yoktur. Biz şu anda ligde birinciyiz ve bizim hayalimiz de ligi birinci sırada bitirmek. Bunu korumak istiyoruz ve bunu korumak için de ne yapmamız gerektiğini biliyoruz. İkinci sorunuza gelecek olursak, Türkiye'ye daha önce milli takımla gelmiştim ve bana o zaman söylemişlerdi burada Attila isminin yay-, e, yaygın bir isim olduğunu. Dolayısıyla daha önce de biliyordum. Tabii ki buraya gelince daha fazla bilgi sahibi oldum. Aslında, e, komik bir durum. Mutluyum bunun için çünkü hem benim için hem de insanlar için küçük ve pozitif şeyler bunlar.
Son iki soruyla bitiriyoruz. Buyurun Gürkan Bey.
Ee, aslında Fener
Tabii ki her oyuncu dünyanın en büyük üç liginde oynamak ister. Herkes gibi benim de böyle hayallerim var. E, en üst, olabilecek en üst seviyede oynamak istiyorum. İkinci sorunuza gelecek olursak hem geçmişten hem günümüzden çok fazla stoperin görüntülerini izliyorum. Bana göre sakatlanmadan önce Van Dijk dünyanın en iyi stoperiydi ki hala öyle. E, onun, e, görüntülerini izlemeyi seviyorum.
Son sorumuz Emre Bey.
Anadolu Ajansı Emre Doğan, Türkiye kariyerinde başarılar
Nazik sözleriniz için teşekkür ederim. Gerçekten milli takım için harika bir yıldı bizim için. Çünkü, e, Avrupa Şampiyonası'na gitmeye hak kazandık. E, Uluslar Ligi'ni, e, Uluslar Ligi'nde grubumuzdan çıktık ve en üst seviyeye terfi ettik. Gerçekten, e, çok güzel bir seneydi bizim için. E, Avrupa Şampiyonası'nda da harika rakiplere karşı oynayacağız. Belki de Avrupa'nın en iyi üç milli takımına karşı oynayacağız. Bizim hedefimiz neler yapabileceğimizi göstermek. Bunun için de sabırsızlanıyorum.
Teşekkür ediyoruz arkadaşlar geldiğiniz için.
Thank you. It was the last question.
Ayağınıza sağlık. Teşekkür ederim.
Thank you.
Thank you. Bye bye. See you.
Kolay, Kolay gelsin.
Tamamdır. Tamam, hadi eyvallah, hadi bay.
Pazartesi, Salı, Çarşamba.
Barış çek abi sen çek.
Pazartesi, Salı, Çarşamba, Perşembe.